İşte Bitcoin'de beklenilen seviyelere geldik arkadaşlar. Geçmiş Bitcoin analizlerinde de söylediğim gibi Bitcoin yetmiş bin bandına demir atmadığı sürece bir mega boğa sezonu yaşanmayacak demiştim. Şu anda Bitcoin yetmiş bin bandında ilerlemekte. Yani kısmi olarak bir mega boğa sezonunda olduğumuzu söyleyebiliriz. Eğer Bitcoin yetmiş üç bin bandında bir kapanış yaparsa bu hafta içerisinde boğa sezonunun net bir şekilde kırıldığını ve mega boğaya adım adım gittiğimizi söyleyebiliriz. Ayrıca Bitcoin'in yükselişine destek olan genel borsaların hareketli olması Bitcoin'e de olumlu bir şekilde yansıdı. Bitcoin'in yükseliş kazanmasıyla altcoin piyasası da ciddi bir yükseliş yakalamaya başladı. Aslında şimdiye kadar mega boğanın gelmesi lazımdı ama maalesef ki İran-İsrail savaşının olma ihtimali ya da İsrail ve Filistin arasındaki savaş Bitcoin'in yükselmesini engelledi. Zaten sizlere Bitcoin'in yükselişinin dünya gündemiyle eşdeğer olduğunu söylemiştim. Yani paçayı görmeden kolları da sıvamamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü olası bir kötü haberde Bitcoin tekrardan düşüşe geçebilir. Olası bir düşüşte Bitcoin'in en fazla altmış bin bandına tekrar geri düşme ihtimali var. Zaten Bitcoin yatırımcısı da tam olarak seksen bin bandı ve seksen bin bandının üzerinde bir rakamı hedeflemiş durumdalar. Tabii ki yüz bin bandını hedefleyen bir tayfa da var ama onların tok satıcı olduklarını düşünüyorum. Çünkü o tayfanın hedeflediği süreç bir tık uzun olduğu için o tayfaya tok satıcı diyebiliriz. Aslında Bitcoin'in yüz bin bandına gelmesi demek Bitcoin'in daha fazla tanınması anlamına geliyor. Tanınmasından daha çok insanların Bitcoin'e daha farklı bakmalarını sağlayacak. Çünkü şu anda piyasalara baktığımızda gerçekten yatırımcının çok ufak bütçeler ile Bitcoin'e yatırım yaptıklarını görüyoruz. Bitcoin yüz bin bandına geldiği zaman dünyanın tüm haber kaynaklarında sadece Bitcoin'in haberlerini görebileceğiz. Şu anda güzel bir yükselme yakaladı ama bu yakaladığı yükselme şimdilik belli başlı haber mecralarında gösteriliyor. Yani yüz bin dolarlık bir yükselmede Bitcoin'e bakış açıları tamamen değişecek. Ayrıca Kasım ayındaki seçimler de Bitcoin cephesi için oldukça önemli. Çünkü olası bir Trump'ın kaybetme durumunda Bitcoin dahil olmak üzere birçok coin düşüş yaşayacak. Hatta bu düşüşü tam olarak bir çakılma gibi düşünün bence. Çünkü ciddi bir düşüş yaşanmış olacak Trump'ın kaybetmesiyle. Dostlarım, Bitcoin analizimiz buraya kadardı. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.